Son yıllarda Türkiye gibi ülkeler için yapılan bir tanım var. Seçimli otokrasi. Macaristan, Hindistan, Türkiye gibi demokratik görünümlü otokrasilerde evet seçim yapılıyor, hatta seçimlerin kısmen adil olduğu da varsayılıyor. Ancak her ne hikmetse sandıktan her seferinde iktidar partisi çıkıyor. Bunda bir dizi etken rol oynuyor. Mesela kampanya sürecinde medyanın muhalefete kapanması. Mesela yargının iktidara bağımlı olması. Mesela sandık güvenliğinin sağlanamaması. Yani teoride demokratik sistem işler gibi görünüyor ancak pratikte hükümet ne isterse sandıktan o sonuç çıkıyor. Ancak bazen sandıktan iktidarın bile değiştirmeye gücünün yetmeyeceği kadar yüksek oy oranları çıkıyor. Son belediye seçimlerinde olduğu gibi. İşte o zaman da kayyım uygulaması devreye giriyor. Yani hükümet seçimine engel olamadığı belediye başkanlarını muğlak gerekçelerle görevden alıp yerlerine çoğu parti rozeti takmış bürokratları atıyor. Böylece seçim yine yapılmış ancak sonuç tanınmamış oluyor. E sorunca da ne yapalım yargının kararı öyle diyorlar. Sanki yargıçlar kendi emirlerinde değilmiş gibi. Kayyım uygulaması iki bin on altı darbe girişiminin ardından ilan edilen olağanüstü halle yürürlüğe girdi. iki bin on dokuz yerel seçiminde H D P'nin seçim zaferinden sonra partinin üç büyük şehir, iki il, yirmi dokuz ilçe ve üç belde belediyesine kayyım atandı. Bu yıl Mart'ta yeniden seçim yapıldı, yerel seçim. Bölge halkı yeniden aynı partiye oy verdi ve iktidar yeniden Mardin'de, Halfeti'de, Batman'da onların yerine kayyım atadı. Bu açıkça Kürt seçmene siz kime oy verirseniz verin tanımayacağız mesajıydı. Bu yolla Kürt seçmenin oy verdiği partiden kopacağı umuluyordu belki ama görünen o ki Kürt seçmen partisine değil demokratik rejime inancını yitiriyor. Son bir ankete göre bölge halkı bu atamaları Kürt halkının iradesini yok saymak olarak niteliyor. Çareyi de tüm muhalif partilerle ortak harekette görüyor. Öte yandan Esenyurt'taki C H P'li belediyeye kayyım atanması sıranın ana muhalefet partisine ve Erdoğan'ın en dişli rakibi sayılan İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na geldiğinin göstergesi. Eğer İmamoğlu da görevden alınıp yerine kayyım atanırsa bu artık seçimli otokrasiden tam otokrasiye geçme kararı olarak yorumlanacaktır.